Sakın. Ay kız ne yapıyorsun? Ha? Bak bebeklerin daha orada duruyor. Sen tekrar kızana girmişsin. Sosis sakın. Sakın oğlum. Hı. Kalk oradan. Kalk oradan aşkım. Kalk. Bak. Diğer ikisi de pusette. Dudu ile Vi'yi de pusete koyduk. Şimdi onları çıkaracağım. Sosisi koyacağım. Birini kurtarıyorum, biri kızandı. Birini kurtarıyorum, biri kızandı. Önceden teker teker <laughs> giriyorlardı. Şimdi ikisi birden girdi. Hepsi. Babaya bak, babaya yavruya kızdı. Yavru korktu. <laughs> Ama o ufak. Bak düştü gidiyor popoyu sallayarak. O senin oğlun. <laughs> Şimdi ben arkamı döndüğüm zaman, bakın şimdi arkamı dönüyorum. Sosis Bey yukarıya bakıyormuş gibi hiç pas vermiyor. Bakın şimdi. Ben ilgileniyorum bunlarla. Gördüğünüz gibi yuvanın üstünü demir çitlerle kapattım. Sabahtan beri bu demir kapak açık. Ama gece maalesef onları da içeri alıyorum. Aşkım. Aşkım. Annem. Bunlar bizim ay kızın. Kazayla olan bebekler. <laughs> Çirkin. Öbürlerine bakalım. Hepsi bir yerde. Şimdi çıkarlar. Biri de burada uyumuş. Hey, biri de burada yatıyor. Oturuyor. Aferin ay kız sana. Biri de burada. Bu da çiftleşti bakalım hayırlısıyla. Ah, tutamadım. Burada da yavrularınki vardı. Yavruları aldım. Öbür tarafa aktardım. Şimdi hep birlikte burada kalacaklar. O kürek niye onun şeyini düşmüş? Değil mi sosis? Sakın. Sen burada biliyorum Dudu'yu bekliyorsun. Ne oldu Dudu? Ne oldu? Seni çıkaramam. Biraz daha içinde kal. Evet. Hmm, mırır mırır gidiyor bakalım erkek. Nereye? Bakın şimdi çıkardığım an hemen onun yanına gidecekler. Ben bilmiyor muyum? Bak nasıl bakıyor, bak bak bak. Açayım mı? Ha? Bak şimdi. Sakın ama, tamam mı? Yoksa külahları değişiriz. Bakalım çıkardık.
<laughs> Çekin bakalım. Sakın sosis. Hiç değil mi? Ha. Aa, işte gördüğünüz gibi kızandalar. Biri de orada. Biri de koltuğun üstünde uyumuş. Anne. Bak şimdi. Dudu da gelecek şimdi bakın. Kime saracak acaba bu? Bak ben bilmiyor muyum bak. Bak ben bilmiyor muyum? Sosis. Sakın. Kalk kız yerden. Kalk. Kaçıncı kızanın bu senin? Bak öbürü de emzirmiyor bile. Bak emzirmiyor bile yavruları. <laughs> Bak yavrular peşinde. Bak şimdi emzirmiyor. Kaçıyor. Daha yeni bebe yaptı. Gene bebek istiyor. Şimdi ben oturuyorum. Şimdi sosisi yakalayıp sosisi içeriye tıkmam lazım. Senin bu boncuk gözlerini yerim ben. Yerim, yerim. Babasının kopyası. Ama bu dişi. Ha, gördünüz mü? İki dakika tıt. Eşek seni. Seni tıkacağım şimdi pusete, merak etme. Ben de yatıyorum. Hiç bakma yüzüme. Ha. Hiç bakma yüzüme. <laughs> Hadi emzir emzir. Kızımız yani Kahramanmaraş'a gidiyor. Bebeğimiz. Birisi ayağımın üstüne çıkmış. Ayağımda taşıyacağım sanki seni. Kızım yarın Kahramanmaraş'a gidiyor. Bebeğim. Aykız'ın yavrularına da alıştılar artık. Aykız da alıştı. Hele şunun tatlılar. Bak bakayım bak. Anam. Yüzüne bak yüzüne. Tombul. Aşkım. <coughs> Tatlı bıdık seni. Benim çakmakla oynamışlar. Anne nasıl kızıyor? Ne oldu annem? Ne oldu? Ne oldu? Anne emzirmiyor gördüğünüz gibi. Artık emmelerini istemiyorlar. Hem de kızan da var. Dudu. Dudu. <laughs> Dudu. Sen yat kızım. Daha yeni bebek yaptın annem. Yat. Yürü. Şimdi koyacağım ben onu içeriye.
Bak geliyor geliyor. Bak geliyor. Aslan geliyor aslan. Mırı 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 ne konuşuyorsa o konuştuklarıyla anlaşıyorlar. Biri orada bekliyor. Kızlar haremi. Biri ya sağında, biri solunda. Ah, biri de ortasında. Dudu! <laughs> Eşek, eşek seni. Bak nasıl bakıyor. Normalde Dudu'yu çok istiyor. Dudu yeni, hepsi yeni doğurdu. Bir dahaki kış artık. Hı. Ha, döverim seni. Şşt! Sakın. Sakın. Eyvah, yakaladı yine. Eşek. Dur ben onu pusete koyayım. Herkese iyi geceler diliyorum. Lütfen izledikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sevimli bebekler için ayrıca bakın. <laughs>